Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Balık ve yükselen balıklar için Eylül ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher alt tire Tarot Dünyası yazarak hem Instagram hem de TikTok'tan Seher Hanım'a e, ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, Balık burcu bugünlerde özellikle müjdeli haberlerle gündemi dolu olacak. Üç ayrı yerden gelecek olan hem para hem müjde konusu gündemini e, rahatlatacak olarak gözüküyor. Kısa bir yolun ağzında olmaz dediği bir şeyin gerçekleşmesi, e, daha doğrusu ihtimal vermediği bir şeyin gerçekleşmesi ona bir kapının açılmasını sağlayacak. İki tane kısa yolu var bu yolculuklarda, özellikle birisinde maddiyat sebebiyle, belki iş sebebiyle gidecek ama diğer konuda e, beklediği bir müjdeyi alacak olarak gözüküyor. Yakın çevresinde üç arkadaşıyla bir araya gelip bir konunun konuşulması onu ferahlığa çıkartacak olarak gözükürken, yakın zamanda bir alacağı telefon, yani bu görüşmenin etrafında alacağı bir telefon onu rahatlatacak olarak gözüküyor. Uzun yoldan gelecek olan iki eşi misafir, bir kadın bir erkek olarak gözüküyor. Kadın e, bazı konularda çok takıntılı gibi gözükecek. O yüzden e, ruhunu sıkabilir bu gelecek olan misafir, ama diğer misafir onun e, tam tersi, zıttı olarak gözüküyor. Bu anlamda da istediği e, performans, yani iletişimi de kurabileceğini gösteriyor. Bir araba konusuyla ilgili bazı sıkıntılar yaşıyorsunuz. Arızalar, aksaklıklar gündeminizde. O yüzden kurtulmak isteyeceğiniz bir arabadan bahsediyor. Fakat onun için on iki rakamı gözüküyor. Muhtemelen on iki ay gibi ya da on ikinci aya kadar bekleme süresi de olabilir. Ondan sonra değişikliğe gideceği gözüküyor. Kaplumbağa, evle ilgili sıkıntılar var. Yani tadilat gerekiyor ve bazı masraflar, bu konular gözünüzde büyüyecek. Bu dönem aslında ne para konusunu ne de iş konusunu duymak istemeyeceğiniz bir süreci işaret ediyor burası. Özellikle yapmak istediğiniz e, çevrenizle ilgili düzenlemeler var. Bazı kişilerle ilgili sıkıntılar yaşıyorsunuz. Bu sıkıntılardan kurtulmak için e, etrafınıza da hani bu kişiler bana sıkıntı veriyor ve ben bunlardan kurtulmak istiyorum izlenimini yaratmanızın yanında cümleler de kullanıyorsunuz tabii ki. Bu cümlelerin karşılıkları gelecek. Çünkü karşıdaki kişiler de size karşı e, aynı düşünceleri paylaşıyor olacaklar. Bu bir nevi zıtlaşma gibi, ruhunuzu sıkan bir şeyden kurtulma gibi düşüneceksiniz bunu. E, ama e, kalp kırıklığı falan, hani bugüne kadar diyoruz ya, hep üstünüzdeki yüklerden arının, işte tam da bunu yapıp e, pişman olmayacaksınız. Sadece kısa süreli bazı olumsuzlukları yaşamanız var. Onun dışında herhangi bir sorununuz olmayacak gözüküyor.
Yüreğinizde bazı e, ferahlamalar hissedeceksiniz. Geçmişe doğru e, gördüğünüz rüyalar aslında bilinçaltı rüyalar olduğunu bilseniz de onlara karşı da e, bir ferahlamanız, sanki bir şeyleri düzeltmeniz noktası gözüküyor. Yani geçmişteki bazı olayların da artık e, tam olması gerektiği gibi olduğunu, hayatınızda bazı şeylerin düzenlendiğini, yoluna girdiğinin de farkındasınız. Gücünüzün, kuvvetinizin tekrardan döndüğünü. Üst üste dizdiğiniz bazı olaylar var. Hani bazen bir çorap söküğü gibi gelir deriz ya arkası arkasına. Şimdi iyilik silsilesi de arkası arkasına geliyor. Ee, bacak, diz kapağı ve bacağınızın üst kısmındaki ağrı, e, belinize vuran ağrılardan bahsediyoruz. Bu konuyla ilgili e, sanki birdenbire iyileşeceğinizi veya bu tedavinizin mi ya da bir şeyiniz mi ama bu konuda ferahlayacağınızı gösteriyor. Yani ağrılarınızdan kurtulacaksınız. Evinizin içerisine iki parça halinde eşya alacağınız gözüküyor. Yapmak istediğiniz bir şey konusunda müjdeli haberleriniz var da bir de çocuk gözüküyor. Bu dönem çocuk sahibi olmak isteyen bir balık burcuysanız tam da kısmetiniz gözüken bir süreçtesiniz. Yakın çevrenizde üç kişiyi bir araya getirmeye çalışıyorsunuz. Bu üç kişinin arasındaki anlaşmazlığı düzeltmeye çabalıyorsunuz ama gerçekten bunu istiyor musunuz? Yani bazen kendi pencerenizden hani onlara iyilik yapayım derken kendinize çok yükleniyormuşsunuz gibi gelmeyecek mi? Meselemiz bu. O yüzden biraz dikkatli olmakta fayda var. Hayatı biraz gelişi güzel yaşama tarzınız gözüküyor. Bu e, biraz boş vermişlik, eyvallah kelimesini çok sık kullanacaksınız. Ve bu sizin değişiminizi etrafınızdaki herkes söyleyecek aslında. Ya çok boş vermiş gibi davranıyorsun diyebilirler ama bunun mükafatını göreceksiniz arkadaşlar. Bu sizin e, bazı sıkıntıları, geçmişe bağlantınızı bitirip yeni bir dönem, yeni bir e, süreci başlattığınızı, kendinizi yeniden inşa ettiğinizi gösteriyor ki çok kısmetli bir hale geleceksiniz. Önümüzdeki iki yıl boyunca neredeyse kısmet konusunda kapılarınız çok açık gözüküyor. Bu anlamda bu dönemden, yani bu Eylül ayı size bu dönüşüm noktasında size güzel haberler, güzel gelişmeler getirirken aynı zamanda yeni bir aşkı, ilişkiyi de getirecek. Evli veya bekar fark etmeyecek burada. Seçenek sizin. Kabul ettiğiniz takdirde duygusal anlamda güzel paylaşımlar yaşayacağınız, kendinizi ruhen dinlendireceğiniz bir ilişki içerisinde bulacaksınız gözüküyor. Yurt dışından gelecek sevinçli bir haber de tabii ki gündeminizi de etkileyecek. Bu dönem hani dilek dilemek değil, sanki eyvallah kelimesini çok sık kullanıyorsunuz diyoruz ya. E, kendi ruhunuzla bedeninizi barıştırmış. E, yeni bir ev, yeni bir hayat kurma.
Birlikteliğinizi taçlandırma, bu dönem ilişkiniz konusunda evlilik kararı alabilirsiniz. Veya bu süreci e, yaşarken özellikle e, yapmak istediğiniz şeyler konusunda önünüze büyük para, maddiyat konusundaki gündeminiz gelecek. Şöyle çevirdiğimde tam olarak yükünüzü yüklenmiş bir kaplumbağa, yani bu bir ev ya da evliliktir. Hayatınıza giren kişiyle çok şanslı bir birlikteliğiniz, bereketli bir birlikteliğiniz olacak. Yani karşınızdaki kişi size para, mal, mülk konusunda şans getirecek olarak gözüküyor. Tabii kendi evinizdeki, hanenizdeki e, aile bağlarınızla ilgili olan süreçte de çözülemeyeceğini kabul ettiğiniz sorunu kenara bırakıp yeni bir dönem başlatacaksınız. Bazı zamanlar aileyle ilgili konular yine gündeminize gelecek ama eskisi kadar takmayacağınız da aşikar olmuş durumda gözüküyor. Evet, balık ve yükselen balıklar için bu dönem kendi içindeki karmaşadan kurtulup yeni bir düzen sağlama olarak gözüküyor. Bu konuda da istediğiniz başarıyı elde edeceksiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sizin e, balık ve yükselen balık burcunun Eylül ayının son on beş günde yaşayacakları konusunda söyleyeceklerim bu kadar. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.